Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere okey oynamayı sevenler için bir oyun tanıtacağım. Hop, dondu. Her zamanki gibi. Ee, arkadaşlar bir iki gündür video gelmiyor. Bunun sebebi ölüyorum resmen. Grip oldum. Ee, öyle yani. Dün dün cuma günüydü. Bugün cumartesi günü. Dün okula gittim. Fazla bir şeyim yoktu. Ama bugün, dün gece deyim, dün deyim, saat üçten altıya kadar uyuyamadım. Şimdi şu müzikli kısmının sesini kısayım. Oyuna girince açarız taş seslerini falan. Ee, bir deneme yaptım ama tabii ki sorun oldu. Oradaki resme tıklayarak arkadaşlar altta oynadığımız masayı seçebiliyoruz. Türk bayrağı falan var. Ben bunu seçeyim. Ya da şunu seçtim, tamam. Şurada kupa var. Ona basınca da böyle ödüllerimiz gözüküyor. Mesela Rize çayı, sonra simit, yarım ekmek, tavuk döner, susurluk ayranı. kırk puanda da şöyle bir şey açılıyor. Şimdi direkt oyna diyoruz. Hızlı oyna. Aşağıdakini görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben aslında çıkayım. Arkadaşlar ben bir önceki oynadığımda kazandım ilk eli. İkinci ele geçecektim ki şey oldu. Video durdu. Şimdi on üçlüyü alalım. Şu üçlüyü salla. Tam kırmızı sekiz, okey. Anam anam anam. Ölüyorum ya. Vallahi. On. Hadi bir siyah on birli gelsin de şeklimiz olsun. Lan siyah on birli lan. Altılı kalsın. Dokuzlu git. Bunları şöyle de alabiliriz. Güzel oldu bu.
üç, bir. Ana hiç doğru düzgün bir taş gelmez mi la? on üç. Ana abim ben o on üçü. Ana. Vallahi salak salak taşlar geliyor ha. Malime yedi çıkarsa şu altıyı sekiz, dokuz, onla birleştiririz. Ben siyah yedi istiyorum. Okey atınca adamlar size gülüyor. Ayrıca söyleyeyim bunu. Okey gelirse gösteririm. La üç. La olsun. Al bitti. Mustafa bitti. Hadi bir daha. Okeyim var. Şimdi oha donmuş ya bak. Göremiyorum şu an ne yaptığımı. Oha. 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 Dostum sakinleş. Heh. Okey atınca ne oluyor göstereyim. Okey attım. Böyle pislik gülüşü yapıyorlar. Neyse çıkalım bu elden. Neyse arkadaşlar böyle bir oyundu işte. Hop şarjım. Böyle bir oyundu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu sevdiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lan sesimi bastırma. Aramıyorum da doğru düzgün zaten dediğim gibi videoyu sevdiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.